Sayın Cumhurbaşkanları salonumuza teşrif etmiş bulunmaktalar. Kendilerini saygıyla selamlıyoruz. Hoş geldiniz. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanımız Sayın Abdullah Gül'ü davet ediyorum. Buyurunuz efendim.
Çok değerli dostum Sayın Cumhurbaşkanı, Devlet Başkanı Dimitri Medvedev, değerli misafirler, Türkiye'nin ve Rusya'nın çok değerli iş adamları, sanayicileri, bir kez daha hepinize hoş geldiniz diyorum. Ve bu toplantıda sizlerle beraber olmaktan dolayı Sayın Başkan Medvedev, ben ve bütün hepimiz gerçekten büyük bir mutluluk duyuyoruz. Aslında bu toplantı ve bu toplantıda bizlerin beraber bulunmamız, sizleri ne kadar çok teşvik ettiğimizi, sizleri ne kadar çok daha çok iş yapmaya çağırdığımızı en açık göstergesidir. Onun için çok ümitli olmanız lazım. Onun için çok daha fazla çalışmanız lazım. Bunu biz sizden istiyoruz. Aslında geçen sene ben Moskova'yı ziyaret ettiğimde orada bir deklarasyon yayınladık. Rusya ile Türkiye arasındaki ilişkiler çok boyutlu ilişkilerdi. O deklarasyonda bu çok boyutluluğu daha da derinleştirme ve genişletme kararı almıştık. Bugün de büyük bir memnuniyetle görüyoruz ki Sayın Başbakan Erdoğan'la beraber Sayın Medvedev üst düzeyli yüksek bir işbirliği konseyi kuruldu. Demek ki sadece konuşmada kalmıyor, niyette kalmıyor, tam tersine bunları uygulamaya geçiriyoruz. Bu arada yine başbakanların ziyaretleri, bakanların ziyaretleri en üst seviyede güçlü bir şekilde devam ediyor ve bu işbirliğimizi devam ettiriyoruz. Şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Türkiye ile Rusya Federasyonu'nun ilişkileri Avrasya'da çok önemli. Sadece bölgemizde değil, dünyada çok önemli. Siyasi konularda, ekonomik konularda, kültürel konularda iki ülkenin güçlü işbirliğinin çok büyük neticeleri doğacaktır. Ve bu neticelerde doğmaktadır.
Önce bölgemizdeki istikrara katkı açısından, sonra dünyanın önemli olaylarındaki istişarelerimiz açısından bunları çok mühim görüyorum. Ve yaptığımız görüşmelerde, gerek heyetler arasında yaptığımız, gerek özel yaptığımız görüşmelerde de birçok konuda aynı görüşte olduğumuzu karşılıklı teyit ettik. Bundan da büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bunu siz iş adamlarına şunun için söylüyorum. Siyasi ilişkiler çok sağlam olursa ekonomik ilişkiler de şüphesiz ki çok sağlam olur. Devlet adamları arasındaki, cumhurbaşkanları, hükümetler arasındaki iyi ilişkiler, karşılıklı güven, gelecekle ilgili kararlı davranmak varsa iş adamları da bundan çok cesaret alırlar. Yoksa bunlar bizim kendi konularımız, biz bu konuları konuştuk. Ama sizinle paylaşmamın sebebi siz geleceğe çok güvenli bakabilirsiniz. Türkiye ve Rusya gerçekten çok farklı bir işbirliği, dayanışma ve çalışma ortamı içerisindedir. Bundan çok büyük bir nüfus, çok büyük bir fayda görecektir. Rusya Federasyonu dünyanın en önemli ülkelerinden birisidir. Tarihi açısından, siyasi değeri açısından, coğrafyası açısından baktığınızda Rusya'nın bir ucundan öbür ucuna giderken saat farkları vardır. Saat farkları 1 saat, 2 saat, 3 saat, 4 saat değil. 7-8 saat saat farkı vardır. Böyle büyük bir ülkedir. Türkiye'de bölgesinde önemli bir ülkedir. Yine tarihi müktesebatı, siyasi ağırlığı, nüfusumuz ve bütün çevreyle olan ilişkilerimizde önemli bir ülkedir. Dolayısıyla bu iki ülkenin ilişkileri olağanüstü değer kazanmaktadır ve bunun hepimiz farkındayız. Bugün yine birçok anlaşmalar imzalandı. Bu anlaşmaların da hepsinin altı doludur. Bu anlaşmalar sizin önünüzü açan anlaşmalardır. Sizi bir otoban döşüyoruz adeta, bunun üzerinden yürüyün diye. Başlı başına vize anlaşması iş adamları için ne kadar çok önemlidir. Burada doğrusu bir tezat da var. Türkiye Avrupa Birliği ile tam üyelik müzakerelerini yürütüyor. Avrupa Gümrük Birliği içerisindeyiz 15 sene ama siz iş adamları malınızı satmak için, oradaki fuarlarda mallarınızı tanıtmak için bazen çok büyük engellerle karşılaşıyorsunuz. Vize almak zorundasınız. Rusya'yla bu vizeler kaldırdık, görüyorsunuz. Yok bundan sonra. Bunun ne kadar önemli olduğunun eminim ki çok farkındasınız. Bundan dolayı her iki ülkeyi de yöneticilerini gerçekten hepinizin çok takdir etmeniz gerektiğine inanıyorum.
Aramızdaki ilişkilerin sadece ticari ilişkiler olmadığını, yatırımların çok daha önemli olduğunu Sayın Başkan Medvedev burada güçlü bir şekilde söyledi. Gerçekten ben de buna katılıyorum. Tabii ki ticaret önemli ve hedefimiz 5 sene içerisinde 100 milyar dolara ulaşmak. Bu bazıları için çok büyük hayali gözükebilir ama bunun da gerçekleşeceğine inanıyorum. Enerji alanındaki işbirliğimiz olağanüstü. Büyük projeleri gerçekleştirdik. Vaktiyle bazılarının olmaz dediği projeler, denizin 2000 metre altından geçen boru hatları, bütün bunlar gerçekleşti. Bunlara yeni ilavelerin yapılması, petrol, gaz, bütün bunları konuşuyoruz. Bunlar devletler arasında yaptığımız büyük projeler. Ama yatırımlar konusunda da gerçekten güzel örnekler var. Sayın Başkan Medvedev, burada Türkiye'nin büyük sanayicilerini ben görüyorum. Bunların bazıları Rusya'da gerçekten çok faaller ve çok büyük yatırımları var. Cam sanayini, Şişe Cam, Kalebi Grubu, Efes Pilsen, Zorlu Grubu karşımda, Enka, Koç, Eczacıbaşı gibi şu anda sayabildiğim ama bunun yanında çok sayıda yüzlerce başka firmalarımızda Rusya Federasyonu'na yatırım yapmışlardır. Yatırımları 7 milyar dolar civarındadır. İnşaatlar, büyük projeleri gerçekleştiren firmalarımızın sayısı sizin de dediğiniz gibi çok fazladır. Yüzün çok çok üstündedir. Müteahhitler Birliği Başkanı'nı burada görüyorum. Çok büyük projeleri gerçekleştiriyor müteahhitlerimiz. Kendilerine fırsat veriyorsunuz ve güven veriyorsunuz. Bundan dolayı size ve hükümetinize ayrıca teşekkür ediyorum. Ve bu bağlamda şunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Dünyanın 225 büyük müteahhit firması arasında Türk firmalarının sayısı 35'tir. Bu bizi dünyanın Çin'den sonra ikinci büyük müteahhitçisi yapmıştır. Amerika Birleşik Devletleri'nden daha önce gelmekteyiz. Dolayısıyla sizin Türk firmalarına gösterdiğiniz güveni de kesinlikle boşa çıkartmayacağız ve sizleri mahcup etmeyeceğiz. Diğer alanlarda, turizm alanındaki, ulaştırma alanındaki işbirliğimiz, bunlara hep önem veriyoruz. Biz Türkiye'yi ziyaret eden başka devlet adamlarına ben turizmden konuşurken 3 milyon turist Rusya'dan sadece Türkiye'ye geliyor derken gerçekten övünerek ve gururlanarak söylüyorum. Onlar da burada iyi misafir ettiğimiz için sayılarının da giderek artacağına inanıyorum. Ayrıca turizm sektöründe de ortak yatırımlarımız var. Bundan da büyük bir memnuniyet duyuyorum gerçekten.
Ulaştırma konusunda bugün birçok anlaşmalar imzalandı. Biraz önce TOBB Başkanı konuşurken Rusya'nın neredeyse 7-8 bölgesine Türkiye'den her gün birkaç sefer var. Dolayısıyla 100'e yakın uçak seferi var. Yani aramız bu kadar çok yakınlaşmıştır ulaştırma konusunda. Feribot seferleri, diğer konulardaki düzenlemeler yine ulaştırmaya verdiğimiz önemi göstermektedir. Sizlerin, iş adamlarının ticareti çok daha kolaylaşacaktır. Bütün bunları hep gerçekleştirdiğimizde. Şunu da burada ifade etmek isterim. Sanayi konusunda Rusya'ya gerçekten biz müteşekkiriz şundan dolayı. 1930'lu yıllarda Türkiye Cumhuriyeti yeni kurulduğunda Türk sanayisine Rusya'nın çok büyük katkısı olmuştur. 1960'lı yıllarda da yine hatta bazı müttefiklerimiz bazı teknolojileri bizden kıskanırken o zaman siz mesela cam sanayinde işte karşımda oturuyor değerli arkadaşımız. O teknolojileri siz bize verdiniz. Demir çelik konusunda yine Türkiye'ye çok önemli teknolojileri verdiniz o zaman. Ve Türkiye'nin sanayileşmesinde çok önemli katkısı oldu Rusya'nın. Bugün biz onların bazılarını daha da geliştirdik. Cam sanayinde olduğu gibi Avrupa'da, Rusya Federasyonu'nda birçok yerde çok büyük tesisler açıyoruz. Bütün bunlar ilişkilerimizin ne kadar sağlam olduğunu göstermektedir. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Kültürel alanda da ilişkilerimize çok önem veriyorum. Türkiye'de bir Rus kültür merkezinin ve Rusya'da da bir Türk kültür merkezinin oluşmasına çok önem veriyorum. Edebiyatta, sanatta, müzikte, hatta daha genişletirsek bütün spor alanlarındaki ilişkilerimiz sadece kültürel değil, bunların ekonomiye de tabii ki çok büyük yansımaları olacaktır. Bütün bu konuları çok destekliyoruz. Bunların da herkesin mutlu olması gerekir. Çevre ülkelerin, diğer ülkelerin bu ilişkilerden alacakları da çok dersler olduğu inancındayım. Ben bir kez daha Sayın Medvedev'in bir sene önce Moskova'ya yaptığım ziyareti bu kadar kısa süre içerisinde iade edip Türkiye'ye gelmesine teşekkür ediyorum ve bütün sayın bakanlara, herkese daha çok çalışmalarını ama iş adamlarına, sanayicilere, özel sektöre kendi aranızda çok daha fazla iş imkanları oluşturmanızı, üçüncü ülkelere gidip beraber işler yapmanızı burada bir kez daha hatırlatıyorum ve hepinize başarılar diliyorum.
Hazır mı Sayın Cumhurbaşkanı? Tamam, peki.
Ottoman style.
Toplantı sırasında.